Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de sizlere yüz elli bir binde Timatima abimin <laughs> turbosunu göstereceğim. Ee, bir iki T S I'ler sekiz valf dediğim bu benim sevdiğim, geçenlerde bir yorum yaptığım motor bu arkadaşlar. Bu motorlarda, e, çok sık rastlanmaz bazı hatalar. Nedir işte diğer T S I'lerde piston kırmadır, işte ne bileyim yakıt sorunudur, işte enjektör hatasıdır, benzin pompası hatasıdır. Bunlar da ne hikmetse çok fazla rastladığımız bir olay değil. Yani, e, kolay kolay müdahale ettiğimiz bir motor değil işin açıkçası. Bunu söylemek istiyorum. Bu motorumda da ne var? Ee, bu motorumda genelde yaşadığımız turbo sorunu var. Tu-, bu yüz elli bir binde şu anda. Genelde yüz yüz elli bir binde civarında oluyor. Bunu eğer verimli kullanırsanız, yani bir motoru ısıtarak kullanırsanız bir iki T S I'leriniz arkadaşlar, ister istemez egzoz kısmında hani zamana karşı çürüyen egzozlarımız, kopan egzozlarımız vesaire oluyor ya, turboda egzoz kısmında metal kullanıyor. E ister istemez bu sıcak soğuk sıcak soğuk görerek bundan etkileniyor arkadaşlar. Ve yamulmalar meydana geliyor. Sonuçta yüz elli bir binde kaç kere ısınıp kaç kere soğumuştur arkadaşlar bu motor. bin kilometreden hesaplasak, yani her marşa bastığımızda bin kilometre yapıp istop ettiğimizi düşünürsek yüz elli bir bin kere ısınıp soğumuş. Daha fazlası da vardır bunun yani. Bu şekilde yapmıyoruz. Birçoğumuz yani otuz kilometre, elli kilometre, yüz kilometre yola gidip tekrar istop ediyor. Soğuk ısınıyor vesaire. Bu şekilde de egzozlar patladığı için bununla da arkadaşlar ısıya dayanı, ısıya karşı koyamadığından dolayı şöyle göstereyim. Şurada burada elektronik wastegate var. Elektrikli motorla çalışıyor. Bu wastegate arkadaşlar aşırı derecede ısındığı zaman takılı kalıyor. İçeride aç kapak valfi var. Bu turboyu sökeceğim. Ee, dışarıda da göstereceğim size aç kapağını nasıl yaptığını. Bu turbomuzun bu kısmı takılıyor. Elektrikli motor bunu bazen açıp kapatamıyor. Bazen açıp kapatıyor. Çok ısındığı için mil içeride arkadaşlar oynayamıyor. Takılı kalıyor. Bu da arabamıza arıza lambasını yaktırıyor. Çekiş düşürüyor. Yolda kalıyoruz. Bu sürekli olmuyor. Mesela atıyorum e, bugün arıza lambası yaktı. Yarın bir çalıştırıyorsunuz arıza lambası sönüyor. Veya tamirciniz arıza lambasını söndürüyor. Bir hafta gidiyor üzerine. Ne zaman ki ta ki gaz pedalını normalinden biraz hard kullandığınızda, egzoz kısmını normalden fazla ısıttığınız arkadaşlar, sen hemen bir arıza lambası yakıyor ve çekişi düşürüyor. Kontağı kapat aç yaptığınızda düzeliyor, korkmayın. Yani direkt yolda kalmıyorsunuz. elli altmışa geçemiyorsunuz ilk yandığında ama kontak kapatıp açtığınızda arkadaşlar düzeliyor. Tekrar yola devam ediyorsunuz. O arada işte veren hata egzoz, şey, egzoz kısmının, turbonun egzoz kısmının wastegate takılı kalmasından kaynaklı. Hemen hatayı da şöyle göstereyim.
Ee, A yüz elli beş A turbo şarj ayarı şarj basıncı altında diyor. Şarj basıncı altında demek ne demek? Onu da açıklayayım. Bu kapak açık kaldığı için turbo ister istemez içindeki egzoz gazını dışarıya doğru boşaltıyor. Boşalttığı için arabaya bir basınç gelmediğinden dolayı, yani verimli bir basınç, turbo basıncı olmadığından dolayı arkadaşlar şurada gördüğünüz sensör diyor ki kardeşim bendeki hava yetersiz. Yetersiz geldiği için e, turboyu kilitlemek babına hemen trak arıza lambasını yakıyor ve çekişi düşürüyor. Turboyu direkt boşaltmaya veriyor. Yani basınca değil, direkt boşaltmaya veriyor. Herhangi bir sıkıntı yolda giderken yaşamayayım diye. Bu arızanın temel sebebi budur. Eğer böyle bir sorun yaşıyorsanız bizimle iletişime geçmeniz yeter arkadaşlar. Şimdi turbo yerinden çıkartalım. Bunu tekrar e, revizyon yapıp yerine takacağız. Biliyorsunuz zaten daha önceki videolarımızda da turbo revizyonu yapmıştık. Yalnız öteki Jetta videomda izleyen, çünkü Jetta'nın da sahibiyle aynı zamanda bu aracın sahibi, bunlar benim hep e, yakın dostlarım, yakın abilerim. E, onu bir önceki videoda giydirdiğim için e, beni biraz hırpaladı diyebilirim. Ama yine fark etmez, yine giydireceğim. Birkaç bir yerleri söylemedin dedi. RTÜK'e takılıyoruz. Evet, birkaç bir yerleri söylemedim. Biz de RTÜK'e takıldığımız için her şeyi videolara çatır çatır yerleştiremiyoruz. Demiştim ya Timothy abimin turbosu da bozuk, o da gelecek diye. Fazla uzun <laughs> sürmedi zaten. O da geldi ama bunun işi conta gibi değil arkadaşlar. Kesinlikle conta gibi değil. Bu turbo sökülecek ve revizyona gidecek. Boşaltma kapakçığını merak ettiğinizi biliyorum. Bu yüzden turboyu yerinden sökeyim. Sökmeden önce nasıl söküldüğünü anlatayım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki ben kafa kamerası kullanamıyorum. Kafamı sağa sola çarpıyorum. Kamerayı da bununla birlikte çarptığım için çekemiyorum yapılan işlemi. Şurada borular var arkadaşlar. Su giriş, yağ giriş borularımız var. Bakın bu boruların hepsi sökülecek teker teker buradan. Burası bir komple bu kenara ayıracağız. Burada havasını, yani hava girişlerini, şuradaki kelepçeleri, şu boruyu, bu boruyu ve soketi buradan ayırdıktan sonra egzoz manifoldunun aşağıda ayakları var. Egzoz kısmının, katalizatörün, konvektörün, manifoldun demeyelim, yanlış olmasın. Bunu da işte buradaki dört vidasını sökeceğiz. Aşağıdaki ayaklarını sökeceğiz ve alttan üstten bağlantılarını söktükten sonra bunu yerinden ilk önce alacağız. İlk yapmamız gereken bunu almak. Sonra üst kısmı ayıracağız, yan kısmı ayıracağız. Turboyu bütün bağlantılarını ayıracağız arkadaşlar ve e, en sonunda da egzoz manifoldun çevresinde bağlanan, şu alt kısımda bağlanan bütün vidalarını alacağız ve manifold çekeceğiz. Turbo ile birlikte manifold da bizimle gelecek arkadaşlar. Hadi bismillah diyelim, işe koyalım. Arkadaşlar turboyu söktüm. Şöyle duruyordu. Bakın bağlantıları vesaireyi göstereyim sizlere. Bütün bağlantıları söküyoruz. En altta bir tane yağ deliği var. Onu da söktükten sonra arkadaşlar turboyu alıyoruz. Şimdi turboyu göstereceğim sizlere. Hop. Ne bulduk bunda?
Şimdi turbonun arkadaşlar takılı kalan kısmı burası. Şu malzeme takılı kalıyor. Yani şuradan ısı yiyince. Aynı zamanda bu turbo daha önce sökülmüş arkadaşlar. Bunu biz yapmadık. Bizden önce olan bir durum. Ve şöyle gördüğünüz üzere burada bir kaynak var. Bilinçli veya bilinçsiz bir şekilde atılmış bir kaynak arkadaşlar bu. Onu tam olarak bilmiyorum ama şu an mesela Westgate itmek istediğimde kapanmıyor. Bu ciddi anlamda aracın çekişini etkiler. Ee, bu turbo revizyona gidecek, gelecek arkadaşlar. Revizyondan sonra ben göstereceğim sizlere zaten ne işlem yapıldığını. Aç kapa kapakçığından bahsetmiştim sizlere. O bu. Şurada görüyorsunuz egzoz palleri var, yani turbonun pervaneleri. Bunu da göstereyim dedim. Ee, şurada bir kod yazılmış. Bu yüksek ihtimalle tamir edildiğine dair bir kod. Bizde şöyle bir şey var. Bundan da bahsedeyim. Revizyonlu turbo, normal turbolar arkadaşlar garanti verilmez. Yani garanti veren çok az kişidir. Revizyonlu turboya arkadaşlar altı ay garanti veriyoruz. Bunun için bize yapmanız gereken tek şey açıklama kısmındaki iletişim numarasından ulaşmanız ve turbonuzla alakalı bizden bilgi almanız yeterli. Turbo değişimlerinizde de arkadaşlar yağ bakımlarınızı yapıyoruz. Bu turbo değişiminde de veya revizyon da olsa yağ bakımı mutlaka yapılıyor. Intercool varsa intercool boru sistemi komple temizlenip turbolarınız o şekilde toplanıyor. Bunu söylemek istedim. Bu aracın turbosu takıldıktan sonra gerçekten bence çekişini artacağını düşünüyorum. Ee, kanala abone olup bildirim butonunu açarsanız eğer aracın kullanıcısıyla alakalı aracı kullandıktan sonra nasıl bir e, yorum yapıyor bunu çekeceğim, sizlere atacağım. Kendisi konuşkan bir insandır. Severim kendisini. Şimdi turbosunun revizyonu gönderelim. Gelsin, yerine takalım, arıza kodunu, hatasını vesairesini silelim ve yolumuza bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir iki T S I turbosu revizyondan geldi. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu yerine takacağız. Tima Tima'nın turbosu. Bizimkiler söz vermişler. Arabayı hemen vereceğiz diye. Bu yüzden işi gücü bıraktırdılar bana. Bu turboyu takar mısın diye kafamda dönüp dönüp duruyorlar. Ben de dedim ne gerek var bu adama böyle hani gelip burnumuza kulağımıza parmak sokan adamı niye bu kadar acele ediyorsunuz? Boşver yatsın arabası ya. Dedim ama sonra içim el vermedi, dedim neyse turboyu takayım yerine de göndereyim. Şimdi turboyu takacağız, sonra yol testi yapacağız. Cihazı bağlayacağım. Ben arıza kodunu silmemiştim zaten. Biraz rampada zorlarız bunu. Genelde rampada zorladığımız zaman zaten bu hataları veriyordu bu turbo. Dediğimiz gibi wastegate açık kalıyordu. İşlem yapılmış zaten. Bakın güzelce kaynakla doldurulmuş vesaire. İşlem yapılmış, kumlanmış, gelmiş turbomuz. Contalarını vesaire hep değiştireceğim. E, çünkü Böyle bir şey yapıp sonra egzoz contası kaçırdı diye tekrar sökmenin bir anlamı yok. Bunu değiştirmek için turbo sökülüyor. Bu yüzden contayı değiştireceğim. Bu biraz büyük bir conta olduğu için biraz pahalı. Ama e, yapacak bir şey yok. Yani ikinci bir iş yapmaktansa bu contayı değiştireceğiz. Neyse o zaman diyoruz ki hadi toplayalım. Ruslar nasıl yapıyor? Arkadaşlar Ruslar gibi hemen topladık gördüğünüz üzere. Ee, marşına basalım. Bakalım Allah'ın izniyle. Bu arada turbo ile alakalı şöyle bilgiler verebilirim size. Ama egzoz manifoldu kısmı arkadaşlar onarılmış ve aynı zamanda elektronik kısmı da onarılmış. Elektronik kısmında bir problem varmış. Yüksek ihtimalle şurada bir işlem yapılmış, sanki ayak mayak yapılmış gibi. Ee, hayırlısıyla bir marşa basalım. Bakalım neler bizi bekliyor. Abicim marşa basabilir misin? Fatih abi.
Basayım mı marşı?
Basalım abi. Az önceki ses yağ bakımı yaptığımız için yağ boşaltmıştık. İticiler vesaire yağ doldurduğundan dolayı sesi kesti arkadaşlar. Şimdi bu saatten sonra cihaza bağlayacağız. Aracımızı test edeceğiz. Bunu da sizlerle birlikte paylaşacağım arkadaşlar. Turbomuzu gördüğünüz üzere kumlandı ve boyandığı için böyle hafiften duman çıkıyor. Bilmiyorum görüyor musunuz şu anda? Evet, rolanti de kendine geldi şu an. Neyse biz e, işleme devam edelim arkadaşlar. Ve sizlere geri kalan yerlerini vesairesini gösterelim. Abdullah Usta kolay gelsin be ya.
Sağ ol ya.
Ulan bir teste çıktık, iki yüz gördük, sekmanı atmıştım. <laughs> Ne yaptın be ya? Nasıl bastın buna?
Verdim ayarı verdim ayarı.
Abi sen var ya, yemin ediyorum ya. Arkadaşlar ne yağ kaçağımız var ne su kaçağımız var. Allah şükürler olsun, sizlerden de bir maşallah yorumları alırız değil mi?
Aynen.
E P C M P C herhangi bir yanan arıza lambamız vesairemiz yok. bir iki T S I'mizin da turbosunu gördüğünüz üzere arkadaşlar halletmiş bulunmaktayız. Bundan sonra eğer turbolarınızda herhangi bir hata yaşarsanız veya Samsun'daysanız göstermek isterseniz mutlaka dükkana uğrayın. Eğer e, olur da farklı illerdeyseniz arkadaşlar e, bu videonun açıklama kısmındaki iletişim numarasından bizlere ulaşıp derdinizi anlatabilirsiniz arkadaşlar. Zaten bütün videolarımızın altında iletişim numarası bırakıyoruz. Bazı arkadaşlar bizi bu konuda fırçalıyorlar. Usta sana nasıl ulaşabiliriz diye. Arkadaşlar yapmanız gereken sadece şu sağ tarafta bir yerde aç, e, başlığın altında tıklıyorsunuz. Açıklama kısmı var zaten. Açıklama kısmından direkt e, oradaki telefon numarasını arayıp bizimle iletişime geçebilirsiniz. Tabi gece saat on iki, bir, iki, bir, üç falan o saatlerde mümkünse <laughs> aramayın arkadaşlar. Zaten arkadaşımız uyuyor olacaktır. Ama onun haricinde dokuz, dokuz buçuğa kadar e, arayabilirsiniz. Kesinlikle ulaşacaksınız. Şimdi araçla alakalı bilgi istediniz. Bu araç kaç modeldi ya?
iki bin on iki idi, on iki. on iki herhalde. Araçla alakalı bilgi şöyle vereyim sizlere arkadaşlar. yüz elli bir binde turbosunu söktük aracımızın. Timatima'nın aracı. Bu geçen size bir abiden bahsetmiştim ya, parmak marmak vesaire. Onun aracı. Bitirmeseydik bugün bizi kurşuna dizerdi diye düşünüyorum. Şöyle çalıştırayım, motor sesini de dinlettireyim sizlere. Artık motor normalinden daha iyi, daha ciğerli bir şekilde gaz yiyor arkadaşlar. Allah. Durum bu. Testleri çekemedim çünkü toplamam gereken araçlar var arkadaşlar. Bunlarla alakalı da içerikler üretiyorum. İzlettireceğim size. Allah'ın izniyle bu işin de üstesinden geldik. Ne diyorsun Abdullah Ustam?
Öyle yaparız.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir like'ınızı alırız. Görüşlerinizi de yorumlarda alırız. Kapatabilirsiniz ustam. Kıyak yapıyoruz mu? Yıkamaya, yıkamaya veriyoruz mu? Kıyak yapıyoruz mu?
Veririz ya, niye böyle pis pis verilir mi?
Yıkata, yıkatalım mı?
Yıkatak. Yarın yıkatak.
Motoru da yıkadık. Motoru gördün mü? Nasıl yıkamışım?
Tertemiz olmuş. Canavar.
Vallahi çiçek değil mi?
Mermi gibi.
Çiçek paket. Arkadaş ya bu. Yıkamasını da yapacağız. Aracı teslim edeceğiz. Timatima hadi hayırlı olsun. Hadi gene yırttın ha. Yarın arabanı veriyorum.